Merhaba, ben klinik psikolog Selin Tutku Tabur. Bugün Sayın Profesör Doktor Hakan Turkcapar hocamla birlikteyiz. Konumuz deprem ve psikolojimiz. 6 Şubat günü hepimizi derinden etkileyen deprem felaketinde hem benim hem de hocamın yakın akrabaları da deprem olan illerdeydi. Öncelikle kayıplarımız için Allah'tan rahmet ve yakınlarımıza da başsağlığı diliyoruz. Evet hocam, hoş geldiniz.
Evet, teşekkürler. Ben de senin dileklerine katılıyorum. Umarız hani oradaki kayıplar da ne kadar hani telafi edilebilirse zaman içinde edilir. Tabii bizler de herkes kendi çapında elinden ne geliyorsa yaparsa tabii o süreç daha rahat geçer. Dayanışmayla hani en azından azaltılabilir bazen yaşanan acılar, sıkıntılar.
Evet, hocam öncelikle size de başsağlığı dilemek istiyorum burada herkesin de adına.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Herkese başsağlığı diliyorum ben de. Hı hı.
Ayrıca teşekkür de etmek isterim. Çünkü yakinen biliyorum ki ilk günden itibaren ne yapabiliriz diye elinizden geleni yapıyorsunuz, görüyorum.
Rica ederim. Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden tüm emekleriniz için de teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Hı hı.
Bu yardım için uğraşlarımız arasında hani ulaşabildiklerimiz oldu, ulaşamadıklarımız oldu.
Hı hı. Evet.
O yüzden de sosyal medyadan bir soru programı yapmaya karar verdik ve insanların sorularını aldık.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Ben de biraz derledim, toparladım ve elimden geldiğince size soracağım.
Evet. Gruplandırdın onları.
Aynen.
Evet.
<laughs> Bugünkü sormak istediğim aslında depremi doğrudan yaşamış kişilerin sorularına ayırmak istedim bu bölümü.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Oradan başlayalım isterim.
Hı hı.
Öncelikle bölgede yaşayan ve depremi doğrudan yaşamış kişiler hangi belirtileri yaşamaları normal bu dönemde?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyoruz ki kaygıları, korkuları artmış, hatta soruların içinde panik ataklar geçirenler de duyduk.
Hı hı. Evet.
Bu belirtilerle ilgili neler yaşanabilir ve bunlar ne kadarı normaldir?
Hı hı. Evet.
Böyle başlayabiliriz.
Şimdi tabii böyle büyük bir travma yaşandıktan sonra devamında endişe, korku, kaygı olması gayet doğal. Yine bu yeniden olur mu endişesiyle birlikte kolay irkilme, travmayı hatırlatan ya da travmatik ortamı oluşturabilecek durumlardan kaçınma, örneğin işte kapalı yerlere girmekte zorlanma, yine travma ile ilişkili konuşmalar veya zihne gelen anılardan rahatsız olma, durduk yerde bir takım anıların zihne girmesi, Hatırlanılması, çeşitli duyusal uyaranlarla hani görme olabilir, koku olabilir, işitsel bir şey olabilir ya da fiziksel bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hafif bir sallantı ya da vücutta bir sallantıyla birlikte korku tepkisinin, irkilme tepkisinin çıkması gibi durumlar olabilir.
Hı hı.
Olayı kişi sık sık düşünebilir, aklına gelebilir. Niye oldu, neden oldu, nasıl oldu, ne yapabilirdim gibi ya da olayla ilgili bazı ayrıntıları düşünebilir, hatırlamaya çalışabilir. Bunlar olabilecek doğal şeyler. Mühim olan hani bunlara bu ilk aşamada hani doğal derken işte ilk bir ay içinde insanların %90'a yakınında görülebiliyor. Bunları bilmek. Yine eğer bir aydan sonra uzarsa hani daha belki de hani bir rahatsızlığa dönüşme olasılığı da olabilir ama orada bile yine kendi kendine düzelmenin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şu anda biraz zaman tanımak gerek. Ama şu anda hani erken süreçte ya da o bir ay sonrasında bu belirtiler olduğunda doğrudan doğruya yine bu bir psikolojik rahatsızlıktır, travma sonrası stres bozukluğudur demiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl diyebiliriz? Eğer çok şiddetliyse, kişinin işini, gücünü, hayatını bozuyorsa, onu olumsuz yönde etkiliyorsa, kendisi bu durumdan dolayı çok rahatsız olup bu durumla ilgili bir yardım almak istiyorsa o zaman bu bir rahatsızlık boyutuna o zaman dönüşüyor. Yani belirtiler şiddetli olacak, sürekli olacak, kişinin hayatını etkileyecek, işini, gücünü, işte aile hayatını ve yine özel olarak da kendisinin bu durumdan çok rahatsız olup çok sıkıntı yaşayıp bir çare araması ortaya çıktığında o zaman bu bir rahatsızlık boyutunda olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman da daha bizim terapi dediğimiz veya bazen de hatta ilaç tedavisi gerekebilir.
Hı hı.
Bunlar devreye giriyor. Tabii bu arada yine ikinci bir durum, hani bu travmanın ve travmaya bağlı kaygı endişenin dışında yas tepkileri olabilir erken dönemde.
Evet.
Bu yas tepkileri de doğal yine.
Hı hı.
Hani vefat eden kişiyi düşünmek, onu hatırlamak, onunla ilgili üzülmek, onun yokluğunu hissetmek, onu aramak.
Hı hı.
Ama burada da eğer işte kişinin kendisine zarar vermesi, uyumaması, yememesi, içmemesi, intihar düşünceleri gibi hani yoğun bir sıkıntı duyması durumunda hani burada da bir yardım arayışı olabilir.
Hı hı.
Ama önemli olan nokta dediğim, bunlar da doğal, bunlar da kendi kendine geçer ama yoğunluğu artıyor.
Hı hı.
Kişiye ya da çevresine zarar veriyorsa, işini gücünü yapamıyorsa ve dediğim gibi bir takım intihar düşünceleri vesaire varsa o zaman yine başvurması ve yardım alması gerekir bu dönemde de.
Hı hı. Hı hı. O zaman aslında şöyle diyebiliriz sanıyorum. Travma sonrası stres belirtileri görülebilir. Bu en başta saydığınız belirtiler bunlar.
Evet, evet,
Eğer bu süre bir aydan fazla uzun sürerse hani ve kişiyi gerçekten birçok alanda, saydığınız alanlarda rahatsız ediyorsa, kişi de bundan bir yardım arayışı içerisindeyse o zaman bir travma sonrası stres bozukluğu düşünülebiliyor.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. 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 O zaman devreye giriyor. Evet.
Ayrıca bunun yanında bir de yas tepkileri mevcut.
Hı hı. Evet. Çünkü her ikisinde de önemli olan şey hani bizim tanı ölçütlerinde vardır. Klinik düzeyde kişide anlamlı sıkıntı.
Hı hı.
Hani bu ne demek? Kişinin bu durumdan çok rahatsız olup hani bu durumla baş etmekte zorlanması bu anlama geliyor.
Hı hı.
Öznel bir şey.
Evet.
O durumda hani kişi bundan rahatsız olup bir yardım arıyorsa önce hani daha kolay ve basit müdahaleler ve onlarla da yine geçmiyorsa daha ileri ve karmaşık müdahaleler yapmak gerekir.
Hı hı. Hı hı. Peki. Hocam burada süreyle ilgili ayrıca bir şey de sormak istiyorum.
Hı hı.
İzleyiciler de soracaklardır.
Hı hı.
Şimdi hala o bölgede olanlar da mevcut.
Hı hı.
Bu söylediğimizi belki o bölgeden çıkanlar için ekleyebiliriz ama hala o bölgede olanlar ve artçıları yaşayanlar mevcut.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
Onlarda süre ne kadar düşünülmeli mesela?
Şimdi yine bu artçılarda mesela hayatı tehdit eden bir durum yaşıyorsa o yine travma kişi için.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca da hani o travmayı hatırlatan bir durum olduğu için tekrar bir sıkıntılar yoğunlaşır. Hani tam bir güven duygusu diyelim yerine geliyor falan. Hani düşünün hani Türkiye çapında da yine o bölge içinde yine.
Evet.
Hani acaba o ikinci gün olan o büyük yine ikinci deprem olmasaydı belki de en azından psikolojik yönü daha bir rayına girerdi ama çok şiddetli artçılar işte 7 oldu, 6 küsur oldu.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Sonra Hatay'daki deprem oldu.
İşte bugün mesela 4.9 şiddetinde oldu.
4.4.
Hani bunlar da maalesef o travmayı bir tazeliyor. Hani diyelim bir otobüs kazası geçirmişsiniz, kurtulmuşsunuz. Ondan sonra bir gün sonra tekrar ikinci bindiğiniz otobüs, hani kazazedesiniz, oradan kurtulmak için bir otobüse biniyorsunuz, o tekrar kaza yapıyor.
Hı hı. Evet.
Hani ne kadar zor bir durum. Ondan sonra bindiğiniz arabalar ara ara küçük kazalar yapıyor. Hani hiç o durumu hani bitmiş ve geride kalmış gibi bir durum gibi değil de devam eden bir tehlike gibi görüyorsunuz.
Hı hı.
Zaten travma sonrası stres bozukluğunun hani psikolojik açıklamalarında, bilişsel davranış terapide en önemli şey bu olayı geçmişte kalmış ve bitmiş gibi bir durum değil de devam eden bir tehdit ve tehlike gibi algılamak zaten travma sonrası stres bozukluğunda en önemli etken.
Evet. Hı hı. Evet ve bu durumda da bu kadar devam ettikçe daha da devam edecek hissini veriyor.
Evet. O algı artıyor tabii ki.
Evet. Peki hocam Bu durumda olup korkusu, kaygısı da fobileri ve panik atakları artan kişilere önerileriniz var mıdır?
Hı hı. Evet. Şimdi ben aslında daha önce de bunu birkaç mesajda da belirtmeye çalışmıştım. Tehlikeli bir ortamdaysak, bir tehdit altındaysak korku normaldir. Bir kayıp yaşadıysak üzülmek normaldir. İşte kendi kişisel haklarımıza dönük, alanımıza dönük bir saldırı varsa kızmamız normaldir. Şimdi bunların normal derken şunu kastediyorum. Bunlar durumla orantılı ve bizi koruyucu tepkilerdir. Bizim onu alıp ne istiyoruz o yönde kullanmak gerek. Mesela diyelim bir tehdit altındayken hani ne istiyoruz? Güvenlik içinde olmak, hayatımızı korumak, yaşamak istiyoruz. Efendim bir haklarımıza dönük bir saldırı varsa kendi haklarımızı korumak, saygı görmek istiyoruzdur. İşte bir kayıp yaşadıysak ve üzülüyorsak aslında bizim için önemli olan ilişkileri sürdürmek, önem verdiğimiz kişilerle yakın ilişkiler içinde, bağlar içinde olmak istediğimizi gösteriyordur. O zaman da ne olur? Hani buna dönük bir çaba içinde olmamız uygun olur. Şimdi deprem durumunda da hani bizim psikolojik anlamda gerçek bir tehlikeye karşı, hani gerçekten bir tehdit edici durum varsa insanları biz bu tehlikenin, tehdidin olmadığına ikna etmek gibi gerçek dışı bir şey yapabilir miyiz? Hani rahatlamak adına siz diyelim tehlikeli bir durumdasınız ve biz sizi tehlike yok diyerek hani rahatlatmamız sağlıklı bir şey olur mu? Tabii ki olmaz. Ya da gerçekten tehlikenin olduğu bir yerde tehlikeyi azaltan en sağlıklı şey nedir? Sizin o tehlike ortamından uzaklaşmanız ya da o tehlikeyi azaltacak bir takım önlemler almanız. Bu önemli olan. Dolayısıyla da mesela şu anda ne deniyor? Deprem bölgesinde de veya o artçıların riskinin olduğu bölgede de riskli binalara girilmemesi söyleniyor. Bu bizi koruyucu bir şey.
Evet.
Mesela Covid döneminde ne yapıyorduk? Maske takıyorduk. Peki her karşılaştığımız insan enfeksiyonu taşıyor muydu? Ya da her enfeksiyon olan ölümcül bir duruma mı girecekti? Hayır, ama tehlikenin nispeten yüksek olduğu bir durumda tedbirli olmakta fayda vardır. Hani belki şu anda hani bazı durumlarda çok büyük bir risk taşımasa bile <coughs> sanki risk olacakmış gibi hareket etmemiz daha uygundur.
Hocam. Peki.
Hı hı.
Aslında hani buradan şuna da bağlayabiliriz. Artçılar devam ederken orada ruh sağlığını nasıl koruyabilirler insanlar diye de bir soru gelmişti.
Evet.
Bununla da bir...
Şimdi artçılar devam ederken eğer kişi mesela Belki pek çok bina girilebilecek durumda olmasına rağmen girilmiyor.
Hı hı.
Veya işte çadır veya konteyner.
Hı hı.
Hani bu hani oraların riski daha az olduğu için yapılan bir şey.
Hı hı.
Çünkü riski düşük bile olsa hani bir insanın birdenbire işte o binanın içine girmesi zor.
Hı hı.
Çünkü travmayı bizzat yaşadığımız ortam da kodlanıyor. Hani nasıl bir ortam?
Hı hı.
Bir binanın içindesiniz, işte betonarme bir bina. Şimdi siz oraya tekrar giriyorsunuz. Bunu yapabilen de vardır. Hani ne bileyim eviniz güvenli, tamamıyla incelenmiştir.
Evet.
Zemini uygundur ve evde güvenlidir yapı olarak söylerler. Hani bazı insanlar bunu yapabilir.
Evet.
Ama bazı insanlar da şu anda yapamayabilir.
Evet.
Biraz daha zamana ihtiyaç var. Çadır ve mesela konteynerların bir kısmı gerçekten insanların onun dışında bir alternatifi olmadığı için, ama bir kısmı da hani insanların orada en azından hani işte yıkılsa da çadır hani bir risk taşımıyor.
Hı hı. Hı hı.
Belki de o açıdan daha güvende hissetmeleri için kuruluyor. Ve devam eden süreçte zaten aslında hani umarız ki yeniden insanların sağlıklı bir şekilde ve güvenli bir şekilde kalabilecekleri konutlar yapılır.
Hı hı.
Kendi memleketinde, kendi şehrinde tekrar güvenli bir şekilde yaşayabilirler. O döneme kadar ama o güvenlik algısını bir şekilde oluşturmak gerek bence.
Hı hı. Hocam aslında en çok gelen sorulardan bir tanesi de az önce söylediğiniz hasar tespiti yapılsa dahi eve giremeyenler, özellikle hasar tespitine güvenemeyenler ya da tamam sorun yok deyip eve girmeye kalkıp yine de yok kalamayacağım deyip akşamına geri çıkanlar.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
Orada kişinin hani bu ev sağlam denildiğinde gerçekten onun için inandırıcı bir açıklama olması gerek bunun.
Hı hı.
O zaman da çünkü olmaz. Hani şunu demek istiyorum. Hani bizim panik bozukluğu olan bireylerde de vardır.
Hı hı.
Mesela bazısı ilk daha ataklar başlar. Bir doktor ona der ki ya bu durum tehlikeli bir durum değil. Bak muayene ettik, şunu gördük. Şu da bu anlama geliyor. Bu açıklama da kişiye credible gelirse, yani inandırıcı gelirse bazen ataklarının geçtiği de olur.
Hı hı.
Ama hani geldiniz, muayene oldunuz. Kısa bir muayene ve size denildi ki bir şeyin yok, merak etme. O durumu niye yaşadığını, neden yaşadığını, ne olduğu açıklanmadı. Bu kişide güven gelişmeyebilir ve atakları devam edebilir. Aynı şey burada da söz konusu. Hani burada biz o kısmı, yani o kısım derken işte o güvenli midir, ne kadar sağlamdır, gerçekten Güvenli bir yerse, gerçekten inandırıcı bir açıklama, güvenilir bir inceleme yapıldıysa, hani o zaman bir kaygı sorunu diyebiliriz. Kişi de istiyorsa bunun için bir psikolojik tedavi alabilir. Ama hani bu oranın güvenli olduğuna ilişkin inandırıcı ve sağlam bir inceleme yoksa o zaman kaygı duymak da normal yani.
Evet. Bazı kişilerin evde her an deprem olacak diye hani böyle nöbet tutar gibi oturduklarına ilişkin de sorular gelmişti incelediğimde.
Hı hı. Hı hı.
Montla oturanlar gibi.
Evet.
Onlarla ilgili yakınları nasıl davranmalıdır?
Hı hı.
Ona ilişkin de bir soru vardı hocam. Onu ileteyim.
Şimdi eğer ortam güvenliyse ve hani diğer insanların mesela oturabildiğinden de anlıyoruz ki hani o güvenli bir ortam.
Hı hı.
O kişiye model olmak da önemlidir. Bazen hani yine uçak korkusu olan insanlar diğer insanları bakarak rahatlar hani uçaktaki diğer kişilere.
Hı hı.
Burada da hani onların öncelikle o güvenli tutumu sergilemeleri işe yarar. Artı kişinin yapabileceği şey de normalde bir insan hani evinde ne yaparsa bunu mümkün olduğunca yapmaya çalışması. Yoksa hani ben koltukta oturup hani ve herhangi bir şekilde dış uyaranlara, ki dış uyaranlar derken yani depremle ilişkili uyaranlara dikkatimi verirsem, sabahtan akşama kadar deprem haberleri izlersem, uygulamalardan sürekli deprem var mı yok mu onu kontrol edersem, o zaman o güvenlik algım kaybolur ve bırakın hani deprem bölgesinde olmayı, Türkiye'nin deprem açısından en güvenli yerinde bile olsam kaygı duymaya başlarım.
Kaygı.
O zaman yapılacak şey hani kaygıyı azaltmaya dönük davranışlar yapmak. Ama ne tür bir durumda?
Hı hı.
Dediğim gibi eğer güvenli bir ortamdaysanız, diğer insanlar gayet rahat ve hani kaygısız şekilde olabildikleri bir ortamdaysanız o zaman bu şekilde hareket etmek gerek.
Hı hı. Peki. Hocam bir soruda eski sorunları tetiklenenler ne yapmalı diye. Biraz geniş bir soru ama.
Evet, eski sorunlar tetiklenmesi de bu durumda doğal çünkü hani stres artmış oluyor.
Hı hı.
Eski sorunları ile ilgili önerilen tedavileri uygulamak olabilir. Bir de eski sorunları ile ilgili demek ki şu da olabilir. Önerilen tedaviler yeterince etkili olmadığı için de yeniden tetiklenmiş olabiliriz.
Hı hı.
Biz bunu hani relaps ya da yineleme diyoruz. O zaman da hani relaps ve yinelemeyi daha çok şöyle görüyoruz. Hani bir kaygı bozukluğu var.
Hı hı.
İlaçla baskılanmış oluyor. O durumu da atlatınca iyi gidiyor. Ama daha sonra böyle bir stres etkeni binince tekrar yineliyor.
Anladım.
O zaman kişinin hani o yöntemin yanı sıra daha Yineleme açısından riski düşüren işte bilişsel davranışçı terapiler gibi bir takım terapileri o konularda uzman olan kişilerden alması iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Ha, eski yöntem uygulandığında da toparlanabilir tekrar ilaç tedavileriyle.
Hı hı.
Ama ilaç tedavileri kesildiğinde bir kısım rahatsızlıkta o koruyucu etki kalkınca belli bir süre sonra yineleme olabiliyor.
Hı hı.
Bunu dikkate almakta fayda var.
Hı hı. Evet. Bunun için de terapiye ulaşımları belki şu an çok hızlı bir şekilde olmayabilir koşullardan dolayı ama hani onun...
Hı hı. Evet. Daha çok çünkü imkanların kısıtlı olduğu yerlerde şu anda hani tedavileri devam eden kişilerin, evet oralara da psikiyatristler, gönüllü arkadaşlarımız gidiyor ama daha kısa rutin hizmetlerin sürdürülmesi anlamında onu ileri vadede terapi imkanlarının çoğaldığı durumlarda olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ayrıca da şu anda pek çok dernek yine depremzedelere terapileri ücretsiz sunuyor.
Evet.
İşte bizim üniversitemizin merkezinde psikolojik danışma eğer depremzedeyseniz sunuluyor.
Hı hı.
Onun dışında Ankara'daki pek çok üniversitede de yine böyle hizmetler sunulabiliyor. En azından burada ve kaygı bozukluğu yaşayan depremzede vatandaşlarımız buraları öğrenip başvurabilirler.
Hı hı. Hı hı. Ayrıca o bölgede olanlar için de telefonla destekler de açıldı birçok şirket.
Online ve telefon evet olabilir.
Hı hı.
Çünkü bütün dernekler ruh psikolojiyle ilgili gerçekten o konuda büyük bir gayret gösteriyorlar.
Evet. Hı hı. Evet. Peki hocam, bir de depremi birinci dereceden yaşayan ama sınava da girmesi gereken öğrencilerle ilgili sormak istiyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi sınavla ilgili yine devlet kurumlarının, Milli Eğitim Bakanlığı'nın veya özel kurumların, okulların yine depremi yaşamış kişilere dönük özel eğitimler, kurslar gibi olanakları var.
Hı hı.
Bir kere kaygıyı azaltacak bir şey, hani o tarz bir sürecin içine girmek.
Hı hı.
İkincisi bir yanıyla da hani şimdi onların eğitimle ilgili, kariyerleriyle ilgili, akademik hayatla ilgili bir değer ve idealleri var. Yani belli bir alanda bir eğitim görmek, o alanda kendilerini yetiştirmek istiyorlar. Aslında bu zamanı eğer oraya çevirebilirlerse, hani ders çalışma, işte böyle kurslardan, eğitimlerden yararlanma, en azından hani amacımız o değil ama kaygının da aslında azalmasına yararlı olabilir.
Hı hı.
Mümkün olduğunca onu bu şekilde değerlendirmek bence. Hani amaç hani ben ders çalışayım da kafamı dağıtayım gibi değil.
Hı hı.
Zaten hani kendi akademik geleceği, eğitim geleceği açısından istediği bir şeyi yapmaya dönük kullanması iyi olur. O konuda da bence yine gerek Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerekse özel kurumların olanaklarına ulaşmaya çalışmaları iyi olur.
Hı hı. Evet.
Yani bunu bir çalışma fırsatı olarak değerlendirmeye çalışmak.
Hı hı. Evet. Son olarak iki sorum var hocam. Bir tanesi normale nasıl döneceğim?
Şimdi normale zamanla dönecek. Normale şu anda dönülemez çünkü durum normal değil.
Hı hı.
Anormal bir durumda normal olunamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz zaman ve o toparlanmayı beklemek gerek. Amacımız ne? Hani bu sürede var olan belirtilerimizi daha da arttıracak, uzatacak şekilde davranmamayı, öyle tepkiler vermemeye çalışmak, kendimize zaman tanımak özetle.
Hı hı. Hı hı.
Ha bir de var olan belirtileri olumsuz yorumladığımızda kaygımız artar. O belirtilerin doğal olduğunu bilmek. Eğer büyük ve uygun olmayan bir tehdit algımız varsa da o tehdit algısına uygun davranmamak.
Hı hı. Hocam bir de tüm sorularda fark ettiğim ve doğrudan soru olarak da gelen şey umutsuzlukla alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Kişiler hem kendileri umutsuzluk yaşıyorlar hem de yakınları umutsuzluk yaşıyor diye endişelenenleri duyuyorum sorulardan.
Hı hı. Evet.
Umutsuzlukla alakalı ne söylersiniz?
Şimdi bir kişi eğer umutsuzluk yaşıyorsa ve bundan rahatsız oluyorsa bu iyi bir şey. Çünkü bu neyi gösteriyor? Onun umutlu olmak istediğini gösteriyor.
Hı hı.
Peki insan nasıl umutlu olur? Hani durduğumuz, oturduğumuz yerde ve hiçbir eylemde bulunmadan umutlu olabilir miyiz? Hayır.
Evet.
O zaman umutsuzluğu aksine hani bizim harekete geçmek için bir işaret olarak görmemiz gerek.
Hı hı.
Umutlu olmak istiyorum. Peki umutlu olmak için ne yapabilirim? Eğer hangi alandaysa umutsuzluğumuz, işte ne bileyim kariyerimizle mi ilgili o alanda bir şeyler yapmak, ilişkilerimizle mi ilgili o anda bir şeyler yapmak.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin önemli birini kaybettiniz. Tabii ki çok zor bir durum. Bu neyi gösteriyor? Sizin hayatınızda sevdiğiniz, önem verdiğiniz insanların değerli olduğunu gösteriyor. O zaman bunu yeni ilişkiler kurmak için kullanmak.
Hı hı.
Tabii ki o kaybettiğimiz kişinin eksikliğini her zaman hissedeceğiz ve o hiçbir zaman tam olarak yeri dolmayacak bir kişidir. Çünkü öyle olduğu için zaten kötü hissediyoruzdur.
Evet.
O zaman bunu yeni ve belki böyle olmasa bile buna yakın önemli ilişkiler kurmaya dönük davranmak o umutsuzluğun en iyi ve sağlıklı azalma yolu.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa hani oturduğumuz yerde maalesef hani umut gelmez.
Evet. Ya da belki o kişilerle, bunu yasta daha detaylı da konuşuruz diye düşünüyorum ama o kişiyle olan ilişki de hep derler ya hocam, ilişki bitmiyor ama dönüşüyor diye.
Evet. Hı hı. Tabii. Hı hı.
Hani bir yas durumunda da belki ondan söz edebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Peki.
Doğru. Hı hı.
Genel olarak size böyle sorulardan toparladıklarım bunlar.
Hı hı.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Şöyle, birincisi hani insanın nerede ve nasıl olursa olsun, ki o nerede ve nasılı bazen seçemiyoruz maalesef.
Hı hı.
O gerçekliğin içinde kendi payına düşeni mümkün olduğunca yapmaya çalışması, bizlerin de bu koşulları çok zor yaşayan insanların yanında olması. Bu yanında olmak sadece hani psikolojik anlamda işte dinlemek, anlamak, destek olmak, aramak, sormak, konuşmak, ne yaşadığını dinlemek gibi olabilir.
Hı hı.
Bizzat gidip orada hakikaten yardıma dönük fiziksel bir şeyler yapmak olabilir ya da psikolojik yardıma dönük şeyler orada gidip yapmak olabilir.
Hı hı.
Bizlere de düşen bu. Hani herkesin, hepimizin kendi payımıza düşeni birlikte yapmak gerek.
Evet.
Yani önce ben ne yapabilirim deyip hepimizin o kendi payına düşeni yapması bu dönemde hani o travma sonrası büyüme diyor, onu da sağlayacak şey belki de.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Aslında genelde kaygı konuştuğumuzda, kaygı panik konuştuğumuzda mutlaka geçeriz belirsizlik diye.
Hı hı. Evet.
Bu yayında çok bahsetmedik ama tam söylediğinizde onunla ilişkileniyor diye bir üzerinde durmak istiyorum hocam.
Hı hı.
Yani aslında belirsiz bir durum içinde herkes bir şekilde, ki depremi doğrudan yaşayanlar da daha büyük bir belirsizlik içerisinde.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama söylediğiniz gibi hepimizin yaptığı daha kontrol edebileceğimiz alana çekmek diye anlıyorum söylediğinizden.
Evet. Evet. Tabii. Belirsiz alanla uğraşmak yerine belirli alana yönelmek.
Evet. Hı hı.
Kesinlikle.
Bu umudu da getirecek bir şeydir belki.
Hı hı. Evet. Umarız. Bunu yapalım. Umut gelirse gelir. Hani umudu iyi değil.
Hı hı. Onu getirmek için değil. Evet.
Evet.
Peki. Peki hocam. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde de diğer sorulara tekrar birlikte bakarız diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Peki. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki faydalı olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.